Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swoxy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Hawkins avı mücadelesini oynuyoruz. Yani ruh frengi yenmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şu anda ben bir tur girmiştim. İkinci aşamadayız. O turda şu anda ekranda ne çıktığını sansürlü olarak göreceksiniz. O zaman arkadaşlar ilk maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar şu anda maçımıza girmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar belki altta görürsünüz ve Goat modu bana çıkmıştı. Şu an buradan ne seçersem seçeyim ama yine de her şey daha iyi olacak. Bu video manyak bir video olacak arkadaşlar. Baksanıza yakından bile 7000 vuruşum 6K zaten. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçalım bunlardan, donmayalım. Bakın bu Goat modu varken bir kere bile ölmeden oyunu bitirebilecek miyim? 11.500 vurdum arkadaşlar. Kaçıyoruz. Bakalım hiper şarjlıyken de bakalım ne kadar vuracağız. Onu da merak ediyorum. 16K. Mükemmel. Mükemmel. Yine 16K vurduk. Baya iyi ya. Arkadaşlar 11-11 vuruyoruz. Ben de şöyle bir tane yapıştırdım. 5000 vurduk. Kalkanı olduğu için. Yoksa daha fazla vururduk. Şöyle hemen şöyle gideyim vurayım hemen 11K'da. İşte arkadaşlar Goat modu çıktı. İlk defa bayağı heyecanlandım. Ta 6 gün kala mı ne? Bu videonu çekmeye zamanım olmadığı için o yüzden bugüne erteledim. Siz bunu cumartesi günü çekiyorum ben arkadaşlar. Siz bunu pazar günü izleyebilirsiniz ya da bugün de atabilirim. Bilmiyorum tam. Her an her şeyim değişebilir. Yani video atma fikrim. O öyle demek istedim. Bu arada bizi öldüremeyeceğine o kadar eminim ki arkadaşlar. Oğlum merminin boyutuna bak, şaka gibi. Bayağı büyük mermileri var Shelly'nin. Goat modu olduğu için. Ve ilk maçımızda çok rahat bir şekilde kazanmış oluyoruz. Ve 383 bin hasar vurarak da kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Bu arada 30 savaş yaptığımda 150 waffle verecek. O zaman bir çıkış yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 dakika 50 saniyede 7 saniyede bitti. Arkadaşlar belki bu videomuzda eğer 150 kredi alırsam buradaki 3 tane waffle paketini açabilirim. Ama video dışında da 10 maç kazanırım. Sonra da burayı da açarız arkadaşlar sizlerle beraber. Ne çıktığını da siz görürsünüz. O zaman arkadaşlar ikinci maçımızda, yani üçüncü aşamamıza başlayalım. Arkadaşlar şu anda maça başladık. Yanıma gizemli ve efsanevi attı. Bakalım ne verdi? Çok önemli değil ama bir tane güç küpüyle başlarsan daha iyi olabilir. Hemen şöyle başlayalım. Bir taneyle başladık. Hiç sorun yok. Direkt yakınına girdim. 12k buldum direkt. Şöyle abi dibindeyim ya. Dondum. Kaç. Bir de mermi menzili bayağı uzun Goat modu olduğu için. Ama ben Goat modu öldüğü için ölmeden bitireceğim bu maçları. Şöyle bir hiper şarjla gireyim arkadaşlar. Şu şekil hızlıca. Abi kalkanı yüzünden ölüyorum. Harbi ölüyorum. Bir tane daha vurursa öldüm. Tamam arkadaşlar. Son anda kaçabildik. İyiydi iyiydi. İyi bak, ultimizi atmamışız iyi ki. Yoksa canı az gidecekmiş. Şöyle hızlıca vuralım arkadaşlar. Yine dondum. Ah, ölüyorum. Arkadaşlar bu arada ilk defa Goat modu çıktı. Goat moduna çıktığına da bayağı bir şaşırdım. O yüzden de sizlerden bir like istiyorum. Zaten çoğunluğunuz buraya kadar izliyor. Bazıları izlemeden geçiyor. Şu an adam Frank'e hayatının şokunu yaşatıyorum şu an. <laughs> Şaka gibi ya. Adama şu an hayatının şokunu yaşatıyorum. Ve Hank'le maçımızda kazanmış olduk. 350 bin hasar vurarak yine birincilik bizde. O zaman arkadaşlar buradan da 18 tane waffle'ımızı aldık. O zaman dördüncü maçımıza başlayalım. Arkadaşlar Goat modu olduğu için maalesef kaybettik. Bunu da dördüncü aşamada bitirdik ama beşinci aşamada kaybettik maalesef ki. O dördüncü aşamaya koymadım. Direkt 5'e çektim. O yüzden arkadaşlar burada profesimizde bir tane star hediyemiz var. Hemen şöyle bir basalım. Süper Ender destansı gizemliye dönmedi. Destansıdan de emoji çıktı. Sprey yani.
Yani arkadaşlar buradan da bir tane star hediyemiz değil, kredimiz varmış. Ben bunu toplamıyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. Satürn şöhreti 2 oldum. Yakında da Güneş şöhretine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Güneş şöhreti 2 oldum diye gönderilerimde var, kanal gönderilerinde. Oraya gidip gönderiler kısmından bakabilirsiniz. Yani arkadaşlar video genellikle bu şekildeydi. Arkadaşlar Goat modu olduğu için yani bak şu son maçımızı size göstermek istiyorum. Colette yüzünden, bu salak Colette yüzünden maçımızı kaybettik. Ben donduğumdan öldüm arkadaşlar. Dondurdu beni ve öldürdü. Bu Colette de Mortis'lere ulti attı. Sanki öldürebilecekmiş gibi. Hatta size o videoyu, o sahneyi bir izleteyim. Burada son aşamadayız işte arkadaşlar. Ya da sondan ikinci bilmiyorum tam. Burada fotoğraf seçiyoruz. Bakın arkadaşlar büyük ihtimalle ben birazdan öleceğim. Evet bak burada bunlara ulti atıyor ve biz de ölüyoruz. Maçı kaybediyoruz. 1-0'a 1'e oynamış ya. Yani arkadaşlar böyleydi. Gördüğünüz gibi nasıl saçma öldüğümüzü gördünüz. Nasıl kaybettiğimizi de gördünüz. Yani arkadaşlar şu Gigi, Cici kutusu yani geldi ama ben şöyle sizlere göstereyim. Neredeyse tüm maçları kaybettim bak. En son 50 dakika önce girmişim oyuna. Ve full yenilgi. Çünkü neden? Salak saçma randomlar atıyor. Bir benim takıma bakın, bir de bunların takıma bakın arkadaşlar. Tik oluyor ya. Bir de savaş topunda. Yani arkadaşlar bu Supercell randomları bize çektireceği var yani. Arkadaşlar yani ben de aşamalı kasıyorum işte. Gizemliye kasacağım bugün. Ve arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın ve bay bay.